Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Hiç şüphesiz hayatımızın en önemli meselelerinden bir tanesi yemek yemektir. Yemek yemek zannettiğimizden çok daha fazla önemli, değerli, kıymetli, vazgeçilmez işlerimizden bir tanesidir. Aslında yemek başlı başına dinle, efendim, görgü kurallarıyla, sosyal kültürle, bir milletin temel değerleriyle çok yakından alakalı, cidden önemli bir konudur. Müslüman helal gıdayı helal yollardan kazanarak helal bir şekilde ama birlikte yer din kardeşleriyle. Bu işin en önemli tarafı hiç şüphesiz ki Cenab-ı Allah'ın koymuş olduğu kanunlara uygun şer-i şerif doğrultusunda helal kazanmak ve yine şeriatımıza göre onu helal bir şekilde tüketmektir. Cenab-ı Allah Bakara suresi yüz altmış sekiz yüz altmış dokuzuncu ayeti kerimelerde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühennas, ey bütün insanlar, yani mümini, kafiri, beyazı, siyahı, ey bütün insanlar, kulu yiyiniz mimma fil ardı, arzda olanlardan, yarattığımız arzda, yarattığımız nimetlerden yiyiniz. Ama halalen, helal yiyiniz, tayyiben, temiz yiyiniz. Demek ki bir yiyecekte iki unsur çok önemli. Helal ve tayyip. Zaten ancak Cenab-ı Allah'ın yarattığını tüketebiliriz. Onun verdiği rızıkları yiyebiliriz. Onun ötesinde bir şey yok. Onu teslim ediyoruz. Bunu şunun için söylüyorum. Cenab-ı Allah'a teşekkürü, şükrü unutmamalıyız. Yerken besmele çekmeli, sonunda da hamdele getirmeliyiz. Ama iki kelime çok önemli. Halalen, helal, tayyiben, temiz. Ferdin de, ailenin de, toplumun da, devletin de saadet ve selameti bunlara aittir. Ve la tettebi'u hutuvati şeytan, şeytanın izlerinde yürümeyiniz. Şeytanın adımları arkasında gitmeyiniz. Sizin önderiniz, rehberiniz, buyruk sahibiniz şeytan olmasın. Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin.
Size Allah'ın emri ve Resulullah'ın emirleri doğrultusunda eğiten, öğreten ve yeri geldiği zaman emir ve tavsiyelerde bulunan alimleri, mürşitleri, kamil insanları izleyiniz. Neden şeytanın adımlarının peşine düşmeyiniz? İnnehu, çünkü o, lekum sizin için aduvvun mubin, apaçık bir düşmandır. Bakara suresi yüz altmış sekizinci ayet-i kerime. Apaçık bir düşmandır. Şeytandan size zarardan başka bir şey gelmez. İnnemâ ya'murukum bisu, çünkü o size kötülükle emreder. Vel fahşâ, hayasızlıkla, ahlaksızlıkla, fuhşiyatla ilgili işleri emreder. Yani yedirir, içirir, helal, haram dedirmez, sağlıklı, sağlıksız demez. Efendim bencillik, hodbinlik, nankörlükle yedirir ve arkasından da şehveti galebe getirerek sizi fuhşa düşürür, kötülüklere düşürür. Ve en tekulu allahi ma la ta'lemun, Cenab-ı Allah'ın hakkında da böyle e, bilmediğiniz şeyleri size söyletir. Yani değerli kardeşlerim, e, dini inkar ettirir, şeriatı inkar ettirir. E, yemenin, içmenin, kazanmanın efendim dinle, imanla ne alakası var dedirir. E, bileğimin hakkıyla kazanıyorum, kazandığımı istediğim gibi yerim der. Vesaire, vesaire, vesaire. Yani bilmek lazım ki bu şeytan insanla Allah arasına giriyor ve insanı Allah'a asi ederek kendisiyle beraber cehennemde sonsuza kadar yanmasını arzu ediyor. Bunun için çalışıyor. Buna düşmemek lazım. Öyleyse Allah'ın arzdan bitirdiklerinden. Dikkat edin, burada organiklere dikkat çekiyor. Yapay pek gıdalara yanaşmayın. Fabrikasyon gıdalara çok yaklaşmayın. Organik gıdaları yiyin ama o da helalen tayyip, helal olsun, tayyip olsun, temiz olsun yani. Bunun ötesinde şeytanın peşine düşmekten, sağlığı ve saadeti kaybetmekten başka bir şey değil değerli kardeşlerim. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar, Allahu Teala yemek yedikten sonra veya bir şey içtikten sonra kendisine hamd eden kullarından hoşnut olur. Müslim zikir babında seksen dokuz numara, Tirmizi et'ime babında bir numarayla bu hadisi şerifi almış. Evet, Allah Celle Celaluhu yemeğe besmele ile başlayan ve bu rızkın kendisinden olduğunu bilerek ona hamd eden, şükreden, sena eden, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyen kullarını sever. Bunu unutmamak lazım. Abdülkadir Geylani gibi bu ümmetin büyük mürşitlerinden mübarek bir alim de diyor ki, haram yemek kalbi öldürür.
Helal yemek kalbi ihya eder, canlandırır. Lokma var seni dünya ile, lokma var seni ahiret ile meşgul eder. Lokma var seni Allah Teala'ya rağbet ettirir. Ne anlıyoruz değerli kardeşlerim? Cenab-ı Allah'ın yasakladığı bir yoldan, haram yollardan yiyen, temiz yemeyen insanların hiç şüphesiz ki bünyesine giren o haramlar kalbi öldürür. Kalp ölünce Allah'ı unutur. Nefsinin kulu olur, şehvetlerin kulu olur, kötü huy sahibi olur. Ve bu adam ibadet yapmaktan zevk almaz ve terk eder. Halbuki helal yese kalp canlanır. Allah'ı tanır, peygamberi tanır ve Cenab-ı Allah'ı razı edecek güzel işler, salih ameller ve hayırlara karşı iştahlanır, rağbeti artar. Demek ki haram miskinleştiriyor, tembelleştiriyor, ibadetlere karşı insanı soğutuyor. Helal ise tam tersi, ibadetlere ve iyiliklere karşı insanları rağbet ettiriyor, iştahını açıyor, gayret veriyor, tembelliğini kırıyor. Lokma var seni dünya ile, lokma var seni ahiretle meşgul eder. Evet, neticesi bu. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz birçok hadis-i şeriflerinde ibadet onsa dokuzu helal lokma olduğunu söylemiştir. Hakiki ibadetten gaflet ettiğimizi, helal yemenin en büyük ibadetlerden olduğunu söylemiştir. Helal yemeyen bir Müslümanın farz ya da nafile yaptığı ibadetleri Allah'ın kabul etmeyeceğini beyan buyurmuştur. Böyle Allah yolunda seferlere katılmış, cihada katılmış, efendim üstü başı perişan, Allah, Allah, Allah diye zikrediyor, dua ediyor, bir adamdan bahsediyor böyle ama sonunda diyor ki Allah onun dualarını nereden kabul edecek? Ve mat'amuhu haram, yedikleri haram, ve melbesuhu haram, fe enna yustecabu dua. Giydikleri libasları, elbiseleri haramdan. Allah duasını nereden kabul edecek? Etmez kardeşler. Duanın anahtarı helal lokmadır. O yüzden helal kazanmak insanın hayatını da tüketen bir. Çalışacağız, helal kazanacağız. Allah'ın verdiği rızkı hem kendimiz hem de din kardeşlerimizle beraber yiyeceğiz. Zaten geçindirmekle mükellef olduğumuz aile fertlerimiz var.
Annemiz, babamız maişetlerini kazanıyorlarsa ne kazanamıyorlarsa bize aittir. Eşimiz ve çocuklarımızın maişetleri bize aittir. Akrabalarımız arasında aç insanlar varsa herkesten önce onları doyurmak bize aittir. Bizim gücümüz yetmiyorsa başkaları veya devletin kefalatı, garantisi, sigortası altındadır onlar. İslam toplumunda hiçbir insan aç kalmaz yani. Evet, bu kazandıklarımız çok önemli. Helal yollardan uğraşarak meşru, yani Allah'ın kanunlarına, aziz şeriatına uygun olacak. Tüketirken de adabına uygun dikkatli tüketeceğiz. Nasıl olacak? Değerli kardeşlerim, sofra çok ciddi bir iştir. Yemek çok ciddi bir iştir. Önce buna zaman ayırmalıyız. Öyle ayaküstü paldır küldür yemek yasak. <laughs> Yasak. Haram demiyorum, yasak diyorum. Yapmayın ya anlamında. Çirkin bir iştir, mekruhtur diyebiliriz. Haram değil ama. Değerli kardeşlerim, Müslümanlar genellikle iki öğün yerlerdi eskiden. Şimdi çalışan, güç, kuvvet isteyen işlerde çalışan insanlar üç öğünde yesinler. Aslan gibi yesinler, aslan gibi çalışsınlar. Doyana kadar yemek gerekir. Doyduktan sonra yemek israftır. İsraf da haramdır biliyorsunuz. Değerli kardeşlerim, önce sofrayı güzelce kurmak icap eder. Sofra adabı var. Sofraya oturma ve yemek yeme adabı var. Sofradan kalkma adabı var. Müslüman sofranın kurulmasını bekler. Yemek hep beraber gelir. Buyurun dediği zaman ev sahibi önce orada en büyük, en yaşlı, en muhterem kimse buyurun demek ona düşer veya onun başlamasıyla ev sahibi buyurun der, onun başlamasıyla herkes başlar. Yani yemekler tabaklara konacak, bütün tabaklar bitecek, bekleyeceğiz. E benim önümdeki yemeğe tabak koydu işte, ben niye bekleyeyim diye paldır küldür yemek adaba aykırıdır. Bu bir insanın görgüsüz, terbiyesiz olduğunu gösterir. Bir sofrada, bir masada, yerde veya da masada yemek yiyoruz. Yemekler önce konulacak. Birkaç kişiyiz orada. Aile fertleri veya misafirlikte arkadaşlarımızla yiyeceğiz. Bütün tabaklara konur. Herkes yemek yemeye hazır. Buyurun denildiği zaman Bismillahirrahmanirrahim diyerek önümüzden yiyeceğiz. Değerli kardeşlerim, bazen pilav gibi, salata gibi ortaya da konulur. Eskiden biz bir tepside, bir kazandaki çorbaya ya da pilava kaşık sallardık. Artık evlerimizde herkese batı usulü tek tek tabaklar yoktu. Şimdi de olan oluyor, olmayan oluyor da. Değerli kardeşlerim, eğer toplu halde bir tabaktan yiyeceksek herkes önünden yemeli. Yemek seçmemeli. Meyve seçilebilir. Çünkü meyvelerin hepsi standart olmayabilir. Ama yemek seçilmez. Çünkü yemek aynıdır.
Herkesle beraber başlamalı. Yemeği sevsek de sevmesek de yemeğimizle meşgul olmalı. En azından yiyor gibi yapmalıyız. Suratımızdan bu, ben bunu sevmedim, ben bunu istemedim, benim yemedim gibi anlaşılmamalı. Yoksa insanlar huzursuz olur. Hele misafirlikteysek ev sahibi çok huzursuz olur. Beğenmediniz mi der, size başka yemek getirelim efendim der. Adamın canı sıkılır. İçeride hazırlayan ailesi duyar, canı sıkılır. Diğer arkadaşların da canı sıkılır. Arkadaş ya, canı mı çıkar yani? Belli etmeden yesene şunu, az ye. Az ye derken de tabaklarımıza veriliyorsa yiyeceğimiz kadar tabağımızı almamız lazım. Yani yemekler meydanda, işte bazı yerlerde tek tek getiriyorlar, Kayseri, Konya gibi. Aslında bizim usulümüz daha güzel. Ne varsa sofraya konulur. İnsan görür ne var yiyeceğini, yiyeceklerini oradan tabağına istediği kadar alır, fazla almaz. İsraf haramdır, dökülmemesi lazım. Tabağımızı yiyeceğimiz kadar alıp onu da yememiz lazım. Yedikten sonra değerli kardeşlerim hemen kalkmamamız lazım. Arkadaşlarımızı beklememiz lazım. E ben hızlı yiyorum, ben az yiyorum, doydum, olsun. Bekleyeceksin. Yer gibi yapacaksın, az az yiyeceksin, çok çiğneyeceksin. Arkadaşlarınızla beraber oturup arkadaşlarınızla beraber kalkacaksınız. Yemeği yerken besmeleyi açıktan çekersiniz. Unutanlar varsa duysun. Sonradan aklına gelenler Bismillahi evvelehu ve ahirehu. Başına da sonuna da Bismillah derler. Kurtarır inşallah. Sonundaki elhamdülillah'ı gizli söyleriz. Çünkü ben doydum ama yanımdaki doymamış olabilir. Utandırmamak lazım. Yemeğe devam etsin. Ve değerli kardeşlerim, masadan beraber kalkılır. E ben doydum işte, çekip şöyle koltuğuma oturayım olmaz. Ayıp olur. Herkesle beraber kalkmamız lazım. Şöyle kontrol edersin. Herkes yemeğini bitirdi, çekildi. Yine o sofranın büyüğü kimse afiyet olsun diyebilir. Efendim ev sahibine dua edebilir. Allah Celle Celaluhu'ya açıktan dua da edebilir. Peygamberimiz elhamdülillahillezi at'amana ve sakana ve cealena minel müslimin der. Bu bir yemek duasıdır. Bir sayfa dolusu dua etmeye de gerek yok. Ediyorsa da kibarca dinlenir ve duaya amin denilir. Değerli kardeşlerim, yemeği e, dediğimiz gibi beğenmesek de beğenmiş gibi ev sahibini sevindirmeliyiz. Çorbaya limon sıkacağız mesela. Limonu sağ elimize aldık. Sol elimizle şöyle kapatalım ki sıktığımız zaman mübarek fışkırıp da <laughs> karşımızdakinin, yanımızdakilerin yüzlerine sıçramasın. Böyle limonu sıkarken önüne perde çekmeli, kapatmalıyız.
Eğer peçete vermişlerse işte yere dökülmesin diye dizlerimize peçeteyi koyabiliriz. Ağzımızda bir bulaşık olursa peçetelerle sileriz. Efendim peçetemizi de yemek tabağının kenarına katlar koyarız. Yemek yerken konuşma meselesi önemli. Sevgili Peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde yemek yerken cenaze evine çevirmeyin, tatlı tatlı konuşun diyor. Yani meşru konuşun, mübah konuşun, ilimden, hikmetten konuşun, latife yapın ama latife latif gerek, böyle lüzumsuz şaka diye kaş gözle incitmemek lazım. Tatlı tatlı çok konuşmak lazım. Özellikle de mecliste büyükler varsa onların konuşmasını dinlemek lazım. Böyle ilmi mevzular, felsefi mevzular tartışmamak lazım. Siyaset konuşmamak lazım. Çok da konuşmamak lazım zaten. Sadece yemeği neşelendirmek için. Gerçi bugün büyüklerimiz sofrada konuşmayın diyorlar. Efendim Peygamber Efendimiz böyle söylemişti ama denildiği zaman diyorlar ki evet. Peygamberimiz hem tatlı tatlı konuşuyordu ashab-ı kiramda ve onların kalbi bu konuşmayla Allah'tan gafil olmuyordu. Aynı zamanda yemeği veren Allah'ı kalpleriyle biliyor, şükrediyorlardı. Huzurla yemek yiyorlardı. Kıymetini bilerek lokmalarını yiyorlardı. Ama biz lafa daldığımız zaman bizim kalbimiz zayıf, maneviyatımız zayıf olduğu için Allah'ı unutuyoruz, gaflete düşüyoruz. Bu sefer e, huzur gidiyor. O huzuru temin etmek, madem ki bizim kalbimize, maneviyatımıza güç geliyor, öyleyse konuşmamak lazım diyor. Demek ki sorunlar, meseleler zamana, zemine göre değerlendirilir, çözüme kavuşturulur. Özellikle değerli kardeşlerimiz, ağzımızda lokma varken konuşmamalıyız. Çünkü sıçrar ve çirkin bir görüntü meydana gelir. Ve mümkünse lokmaları küçük almaya dikkat etmekliğimiz gerekir. Ekmeği küçük koparmak, kaşığın içine yemeği az koymak ve lokmaları iyice çiğnemek. Lokmaları iyice çiğnemek aynı zamanda bir sağlık işidir. Allah bu kadar dişi boşa vermemiş. Hem lokmaları güzelce çiğnemek mide ve sindirime yardımcı, sağlık açısından çok önemli. Hem de ağızda o lezzeti daha çok duyarsınız, zevk alırsınız. Artı ne kadar çok ağızda lokma çiğnenirse orada kalış müddeti uzadıkça beyne doyma sinyallere gittiği için insan e, daha az yemekle rahat doyduğunu hissederek e, miktarınca yer, az yer, afiyette olur. Elhamdülillah.
Değerli kardeşlerim, yeme otur oturmaz önce tuzuna bakmadan tuz biber sormak ev sahibine bir hakaret olabilir. Sanki ev sahibi yemeğin tuzunu biberini ayarlamamış, bunu bilmiyormuş gibi olabilir. Efendim, e, ev sahibi şeker hastasıdır, tansiyon hastasıdır, bilmem ne olabilir. E, yemekleri tuzsuz yemeye alışmış da olabilirler. Önce bir yemeğin tadına bakılır, tuzu biberi ondan sonra istenir. İstenirken de diyelim ki çok ileride duruyor isteyeceğimiz bir şey. Masadan kalkıp da herkesi rahatsız ederek uzanılmaz. Nazik ve kibarca eli yeten bir kardeşten yardım istenir yani. Evet, bu yemekte konuşma ve ağzı kapalı tutma, ağızda e, lokma varken konuşmama çok önemli bir edeptir. Yemekten sonra değerli kardeşlerim, hep beraber yemeğe başlamalı ve bitirmeli demiştik. Adam yemeğini bitiriyor, kürdanı alıyor, başlıyor dişini kurdalama. Bu da doğru değildir. Yemekten önce eller yıkanır. Yemekten sonra da efendim yine eller yıkanır, ağızlar yıkanır. Mümkün mertebe yanında misvağın varsa, fırçan varsa dişlerini de fırçalayabilirsin. Yoksa başkalarının fırçaları kullanılmaz. Ağzı bu şekilde temizlemek gerekir. Biraz da sabır gerekir. Yani sofra başında kürdan kullanmak hoş bir şey değildir. Bazı kardeşlerimiz var, görüyoruz yani. Çok ayıp. Sigara içiyorlar. Yemekten sonra masada sigara içiyorlar. Özellikle son zamanlarda sigara yasağı konusunda çok güzel adımlar atıldı. Kapalı yerlerde sigara içilmesi yasaklandı. Dolayısıyla oturduğumuz odada sigara içmek hem yasak hem çok ayıptır. Sigara zaten dinimize göre tahrim ve mekruh veya haramdır. Sigara içmek günahtır. Bugün Amerika'da insanlar Müslüman oldukları zaman esrarı nasıl bırakıyorlarsa, içkiyi nasıl bırakıyorlarsa sigarayı da öyle bırakıyorlar yani. Değerli kardeşlerim, sigara eski kitaplarda mekruh, mübah diyenler de var da o hiç mümkün değil. Mekruh denmiş ama alimler diyorlar ki o zamanlarda tıp gelişmemişti ve sigaranın sağlığa mutlaka zararlı olduğu bilinmiyordu. Şimdi kesinlikle biliniyor ve paketin üstünde sigara sağlığa zararlıdır yazılıyor. Öyleyse İslam bu zararı kaldırmaz, onu haram kılar diyor. Dolayısıyla sigara içen kardeşlerimiz sigarayı bırakmalıdırlar. Bırakamıyorlarsa öyle odada, hele hele masa başında.
Çok ayıp. İzin isteyecek, çekecek ev sahibine müsait bir balkonu veya dışarı çıkacak, içecek. Bir gün bir tanesi, ben daha genç bir talebeydim. İmam Hatip'te ve Yüksek İslam Enstitüsü'nde okuyordum. Babamın hayrına bir Kur'an okutacağım hocam, benimle beraber gelir misin dedi. Hay hay dedim. Vazifemdir bir Müslümana yardım olmak. Kalktık gittik sıcak bir yaz gününde. Yürüye yürüye mezarlığa vardık. Yani mezarın başına oturduk. Ben bir aşırı şerif okurken mezarın başında bir baktım ki adam cebinden sigara çıkarttı. Başladı sigara içmeye. İçimden dedim ki senin böyle yapacağını bilseydim gelmezdim ben. Senin bu davetini kabul etmezdim. Bu ne saygısızlık ya. Yani Kur'an okumaya saygısızlık, mezarlığa saygısızlık, ölülere saygısızlık. Orada birkaç kişi daha vardı bizimle beraber. Onlara saygısızlık. Bunlara çok dikkat etmekliğimiz gerekir. Evet. Belli bir yaşa gelmiş kardeşlerimizin özellikle bu adaplara dikkat etmesi gerekiyor değerli kardeşlerim. Yemekten sonra birbirlerimize afiyet olsun diye dua etmek de güzel olabilir. Yemeği oyalanmamak ve yedikten sonra da hep beraber sofradan kalkmak gerekir. Tabi bazı kardeşlerimiz e, ağız şapırdatmasını özellikle huylanırlar. E, doğrusu biz de bu anlattığımız kurallara her zaman yalnız başına yemek yesek, yerken dahi uy- uymak gerekse bile efendim hiç olmazsa bunu yapamıyorsak beraber yediğimiz zamanlarda yemek yemeliyiz. Ve özellikle yemek masasında e, kötü konuşmalar, başkalarını rahatsız edici konuşmalardan şiddetle kaçınmamız gerek. Değerli kardeşlerim, aklıma gelen sofra adabı kısaca böyle. Bunlar bizim e, terbiyemizi gösteren, edebimizi gösteren, dine saygımızı gösteren, insanlara karşı saygımızı gösteren güzel görgü kurallarımızdır. Batı'nın bir kısım sofra konusunda başka görgü kuralları da vardır ama işte onlar bizi bağlamaz. Efendim, Yani e, söylemeye bile zayit görüyorum. İşte bazı onlara ait kitaplarda görüyoruz. Bayanlar yemeğe başlamadan önce dudaklarındaki rujları silmelidirler. Çünkü başkasının bardağına, ev sahibinin bardağına veya herkesin gördüğü bir yerde bardağına, kaşığına, tabağına ruj bulaşması hoş bir görüntü olmaz diyorlar. <laughs> Biz bunları ruju da baştan kabul etmiyoruz. Rujlu kadınlarla beraber karşılıklı da yemek yemeyi de kabul etmediğimiz için bunları gündeme bile getirmiyoruz. Fakat yemekte başka meseleler de var. Onu mesela gündeme getirmişken anlatalım. Değerli kardeşlerim, yemeği hazırlarken de ev sahibi sükunetle hazırlamalı, sakinlikle yani iştahla, sevinçle hazırlamalı ve öyle sunmalı. Bazı kalbi açık, maneviyatı güçlü insanlar yemeğin öfkeli mi ya da isteyerek mi hazırlandığının bilirler, farkına varırlar ve bundan da hoşnut olmazlar. Yemeği huzurla yemek gerekir. Hem Cenab-ı Allah'a yerken efendim zikretmek, hem de önündeki yemeği huzurla yemek, hem de yemeği huzurla insanlara sunmak çok önemli bir mesele. Misafir kabul, misafir davet etmek elimizde olan bir şey. İstiyorsak yapalım, istemiyorsak yapmayalım. Yani misafir Allah için davet edilir. E, ev sahibi e, istiyor, e, hanımını da çok zorlamaması lazım. E, hanımını e, sık e, misafir ağırlayan insanlar e, böyle zahmetleri isteyerek yapmıyorsa yemeğini hazır yapılan yerlerden de alıp getirebilir yani. Çünkü o yemeğin istemeyerek ve öfkeyle yapıldığını bazı kalbi uyanık insanlar hissedebilir veya ahvalden hissedebilir veya bu konuda duyguları da olabilir. Değerli kardeşlerim, bunlara da dikkat etmemiz lazım gelir. Karı kocanın e, hayat şartları, yetişme tarzları çok farklı olabilir. E, birisi misafiri çok seven bir aileden gelir, birisi pek misafiri e, görmeyen bir aileden gelir. Dolayısıyla bunlar e, birleştikleri zaman biraz o taviz, biraz bu taviz, bir orta yolu bulmaları gerekir. Yani değerli kardeşlerim, her halükarda misafir isteyerek davet edilmeli. Güler yüzü, huzur ve sevinç, mutlulukla yemekler sunulmalı ve Allah rızası için. Bu işi bir merasime, gösterişe, efendim falan şöyleydi filan şöyleydi diye dökmemek lazım. Davet edilenler de ne sunuluyorsa iştahla yemeği överek yemeleri lazım. Yani hayatımda en utandığım yemeklerden bir tanesiydi. Bir arkadaşımız bizi davet etmişti. Allah razı olsun. Bir şeyler hazırlamış, yedik. Aramızdan bir tanesi onunla çok samimi olabilir ama biz o kadar samimi olmayabiliriz veya herkes öyle olmayabilir veya herkesin kalbi böyle hançerlenmez ki. Kalktı ne dedi ev sahibine? Lan burası aptal çadırı mı dedi. Bu bizim evde de her gün pişiyor dedi. Bizi davet ettiysen farklı bir şeyler hazırlayacaksın dedi. Yerin dibine geçtim ben. Burası aptal çadırı mı? Her gün pişen yemek. Allah Allah. Bunu nasıl söyleyebildi? Evet değerli kardeşlerim, yemek <laughs> kazanılmasıyla, sofraya getirilmesiyle, helal ve sağlığa uygun olmasıyla, vakitlice beraber adabına uygun yenilmesiyle, yemekten sonra da sohbetinin devam etmesiyle hayatımızda hakikaten çok önemli zaman dilimidir. Onu güzel ve mutlulukla geçirmemiz gerekir. Allah Celle Celaluhu herkese hayırlı rızıklar, hayırlı misafirler versin. Yeryüzünde kimseyi aç bırakmasın. Hoşça kalın ve selam.